İnsanların yurdu, evleri, köyleri, kentleridir. Ormanların yurduysa kendi kendilerine yaşayabildikleri yalnızlıklar, elden ayaktan uzak karalardır. Sahi nedir orman? Toprağı, ağaç ve ağaççıkları, yaban yaşamı, otu, çiçeği, mantarı, böceği, kuşları, mikroorganizmalarıyla birlikte bütün halinde yaşayan doğal bir varlık. İnsanı sonsuzca sarıp sarmalamış olan bu orman varlığı, yenilenebilir oluşuyla büyük önem taşıyor insan için. Sürdürülebilir bir ormancılık anlayışında odun ham maddesini tüketmek, ormanları tüketmek anlamına gelmiyor çünkü. Yalnız odun mu sunuyor orman? Ormanlarımızdan yan ürünler elde ederek de yararlanabiliyoruz elbet. Nitekim ormanlar reçine, tanen, sığla yağı, defne yaprağı, mantar, çam fıstığı, kestane, mahlep, kekik gibi sayılamayacak denli çok yan ürünle insanoğlunun yararlandığı en büyük doğal kaynak. Bütün bunlar ormanların somut yani maddi yararları. Ama ormanların bir de kolektif yani sosyal yararları var ki odundan elde edilen yararlara oranla bunlar çok daha anlamlı, etkileyici ve büyüleyici. Neredeyse bir mucize sunuyor ormanlar, yaşam mucizesi. Örneğin ormanlar suyun kalitesinin iyileştirilmesi yönünden önemli bir işleve sahip. Ormanlar erozyonu önlemede de can simidi olarak çıkıyor insanın karşısına. Yapılan araştırmalarda ormanların yaz aylarında ortalama 7 derece daha serin, kışları ise ortalama 2,5 derece daha ılık olduğu saptanıyor. Orman varlığı hava kirliliğini önleyerek de insanoğlu için yuva olma özelliğini sürdürüyor. Bu tür bir etki özellikle sanayinin yoğun olduğu kentlerde çok büyük önem taşıyor. Kaldı ki orman havadaki kirliliği emerek, tozu süzerek de çok önemli bir işlev görüyor. Örneğin araştırmalar bir hektarlık ormanın yılda ortalama olarak 40-50 ton kadar toz süzdüğünü gösteriyor. Buradan ormanın çok büyük bir özelliğine, onun oksijen kaynağı oluşuna geçebiliriz artık. Ormanlar fotosentez olayı sonucunda karbondioksiti emerken karşılığında insanın soluduğu havanın özü oksijeni açığa çıkarıyor.
Ormanların oksijen üretme etkinliği üzerine yapılan bir araştırmada hektar başına ormanların yılda orta ton oksijen ürettiği saptanıyor. Orman gürültüyü önleyici özelliğiyle insanın ruh sağlığı üzerinde de olumlu etkiler yaratıyor. Öte yandan ormanlar ilaç üretiminde kendilerinden yararlanılan bir ham madde deposu konumunda. Örneğin ağaçların ve ormanda bulunan bitkilerin kök, kabuk, yaprak, dal, çiçek ve tohumlarından ilaç sanayinde ham madde olarak yararlanılabildiği gibi bunlar doğrudan ilaç olarak da kullanılabiliyor. Türkiye zaten şifalı otların doğal laboratuvarı. Bu bitkilerin tamamına yakın bölümü orman alanlarında yayılış gösteriyor. Ormanlar verimlilik arttırıcı yanıyla da dikkati çekiyor. Çünkü insanın yüksek verim gücü gösterebilmesi, daha üretken olabilmesi, yaratıcı çalışmalar yapabilmesi, onun biraz da temiz, sağlıklı bir çevrede yaşamasına, hiç değilse böyle bir çevrede gezip eğlenmesine, spor yapıp dinlenmesine bağlı. Ormanlar, ulusal güvenlik ve savunma içinde çok önemli. Evet, bir yaşam mucizesi o. Ormanlarımız ülkemizin yaklaşık 1/4'lik bölümünü kaplıyor. Gerçekte coğrafi konum, yıllık yağış azlığı, yağış rejiminin düzensizliği, arazi eğimindeki fazlalık gibi nedenlerle yurdumuz duyarlı bir ekosistem içinde bulunuyor. Ne var ki bu çok duyarlı ekosistem yanı sıra çok zengin bir florayı da beraberinde getiriyor. Bu nedenle Türkiye, ülkeden çok kıta karakteri gösteren biyolojik çeşitlilik açısından çok büyük bir zenginliğe sahip. Yapılan çalışmalar, Türkiye'de yaklaşık 10.000 dolayında türün varlığını ortaya koyarken, bunun 3.000 kadarının yalnızca yurdumuzda yetişen endemik türler olduğunu gösteriyor. Daha çok Doğu Karadeniz'de özellikle ladin ve kayın yayılışları dikkati çekiyor. Yükseldikçe kayınlar yerlerini iğne yapraklı ormanlara, ladin, göknar, sarıçam yayılışlarına bırakıyor. Marmara bölgesi ormanları içinde Trakya yöresindeki meşe ormanları büyük yayılışlar gösteriyor. Kaz Dağları'ndaki Kaz Dağı göknarıyla Uludağ'daki Uludağ göknarı Anadolu'ya özgü endemik bir tür. Ege bölgesinin en karakteristik ağacı hiç kuşkusuz sığla. Türkiye'nin endemik türü olan sığla ya da günlük ağacı Marmaris'te Köyceğiz Gölü çevresinde, Dalaman Çayı ağzında ve Fethiye'de saf yayılışlar gösteriyor. Türkiye'nin endemik türlerinden Ehrami Karaçam'la, Karaçam'ın alt türlerinden yine Türkiye endemiği olan Ebeçam'ı Şeneryana da Kütahya yöresinde karşımıza çıkıyor.
Akdeniz bölgesinin tipik iğne yapraklı ağacı kızılçam. Ne var ki yörenin en karakteristik ağacı yine de sedirle göknar. Lübnan sediri, ana vatanı olan Lübnan'da ancak birkaç yüz ağaçlık bir park halinde korunabiliyorken, Türkiye'de sedir, Antalya, Elmalı yöresinde saf ve yoğun ormanlar halinde uzanıyor. Bu yüzden ormancılar sedire Toros sedir de diyor artık. İç Anadolu'daki ormanlar yayvan yapraklı meşelerle iğne yapraklı karaçamlardan oluşuyor. Yörede sıcaklığın düşük, kar yağışlarının fazla oluşu, iğne yapraklılarından sarıçam içinde çok uygun bir gelişme ortamı sağlıyor. Türkiye'nin ormancı en yoksul yöresi olan Güneydoğu Anadolu'da dikkati çeken başlıca ağaç türü ise meşe. Ormanlarımızın belki bize gereksinimi yok. Yok ama unutulmuş gibi bir köşede bırakılabilir mi hiç bu ulusal varlık? Bize yurt, yuva olan, dört yandan vatanımızı kuşatıp bize sonsuzca olanak sunan, tüm insanlık için büyük yararlar sağlayan orman varlığımızda Türkiye'de Orman Genel Müdürlüğü ilgileniyor. Orman Genel Müdürlüğü, Türkiye'deki ormancılığın temelini oluşturuyor bugün. Nitekim ülkemizde orman alanlarının amenajman planları çerçevesinde sürdürülebilir bir anlayışla işletilmesi, üretim ve pazarlamayla ilgili iş ve işlemlerin yürütülmesi, topluma dönük yararlarının yine topluma sunulması hep Orman Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında. Ormanda üretim yaşlı ağaçların yerine yenilerinin getirilmesi demek bir bakıma. Ağaçlar her yıl belli oranda büyüyor. Biz buna artım diyoruz. İşte ormanlardan bu artımları oranında ürün alınıyor. Çünkü ağaçlar belli yaştan sonra artık büyümüyorlar. Büyümeleri duran bu ağaçlar kesiliyor ki yerlerine yenileri dikilebilsin. Üretim ürünlerdeki teknolojik özelliklerin bozulmaması, bunların böcek ve mantar zararlarına uğramaması, üründe kuruma çatlakları oluşmaması, gençleştirme alanlarında başarı oranlarının arttırılması, orman köylüsünün görece işsiz kaldığı aylarda işlendirilmesi, piyasaya taze ve kesintisiz ürün sunulması gibi çok yönlü yararlar getirmesi nedeniyle kış mevsimlerinde de gerçekleştiriliyor. Günümüzde odun dışı ürünlere yönelik istek de artmış bulunuyor. Özellikle dışarıdan gelen isteklerde hem bir yoğunlaşma göze çarpıyor hem de çeşitlenme. Nitekim dış satım rakamları 100 milyon dolar çizgisinin üzerine çıkmış bulunuyor. Orman Genel Müdürlüğü en önemli çalışmalarından birini silvikültür alanında gerçekleştiriyor. Silvikültür kavramı orman yetiştirme anlamına geliyor.
Fidecik çağından başlayarak tekrar gençleştirilişine dek geçen süre içinde ormanda fidana ya da genç bireye gelişim çağlarına uygun biçimde uygulanan müdahale çalışmalarına da orman bakımı deniliyor. Bakımlı olarak yetiştirilen bir orman, biyotik ve abiyotik zararlara karşı daha dayanıklı oluyor çünkü. Orman Genel Müdürlüğü'nün ormanlarımıza yönelik asıl büyük işlevi kuşku yok ki korumada çıkıyor ortaya. Zaten ülkemizdeki ormancılık çalışmalarında temel amaç sıralamasında ormanların korunması hep ilk sırada yer alıyor. Böylesine yoğun anlam taşıyan ormanlarımız, dünyanın öteki orman alanları gibi yine de tehditlerle, insanların yasa dışı çeşitli müdahaleleriyle, zararlı böceklerin yıkıcı etkileriyle, insan kaynaklı yangınlarla karşı karşıya ne yazık ki. Bunlar biyotik faktör grubunu oluşturuyor. Ormanlar zaman zaman iklim ve toprak gibi abiyotik faktörlerden de önemli ölçüde etkilenebiliyor. Sonuçta ormanlarımız hem biyotik faktörlere hem de abiyotik faktörlere karşı korunmak zorunda. Ormanlara zarar veren faktörler ve ormanların korunmasına yönelik etkinlikler içinde orman yangınları kuşkusuz başlı başına bir yer tutuyor. Çünkü orman yangınları doğadaki dengeyi bozmakla kalmıyor. Ülkeleri ekonomik açıdan da ciddi anlamda sıkıntıya sokuyor. İstatistikler Türkiye'nin orman yangınlarıyla mücadelede gerek beher yangın için gerekse yanan toplam alan miktarı açısından dünyanın örnek alınacak ülkelerinden biri olma konumuna yükseldiğini gösteriyor. Gerçek şu ki, Cumhuriyetimizin 75. yılında orman yangınları ormanlarımızı tehdit eden birinci tehlike olmaktan çıkarılmış bulunuyor. Orman Genel Müdürlüğü, ulaşılan bu düzeyin bu doğrultuda kalıcı olabilmesi için büyük çaba harcıyor. Bu başarı öylesine yakalanıvermiş bir başarı değil elbette. Nitekim orman çalışanlarının Orman Bölge Müdürü, İşletme Müdürü düzeyinden orman mühendislerine, orman muhafaza memuru, orman yangın işçisi kademelerine dek toplam 59 şehit vermiş olduğu kamuoyunca da biliniyor. Ormanlara zarar veren faktörler ve ormanların korunması konusu ister istemez insanın çevreyle olan ilişkisine kaydırıyor konuyu. Nedir çevre? Canlıların yaşamını sağlayan, onları sürekli olarak etkisi altında bulunduran faktörler bütünü. Biliyoruz ki atalarımız ilk kez ormanlarda boy göstermiş. Ormanın sunduğu meyveleri toplayarak geçinmişti. Geçmişte ormanın koruyucu, sosyal, peyzaj dinlenme işlevleri değil, sunduğu maddi nimetler ve odun ham maddesi önem taşıyordu.
Yani ağaçtan ve ormandan yalnızca günlük gereksinimleri için yararlanmıştı insan. Ama uygarlık geliştikçe insanın günlük gereksinimleri yalnız çeşitlenmekle kalmadı. Aynı zamanda boyut da kazandı. Nitekim günümüzde ormanın ham madde işlevi azalırken, koruyucu, sosyal peyzaj, dinlenme işlevleri gittikçe artıyor. Gelecekte bunun daha da artacağı anlaşılıyor. Bu gerçek ormanın çevre anlamındaki işlevlerini ortaya koyuyor. Nitekim günümüzde insanoğlu artan nüfusu, gelişen teknolojisi, yoğunlaşan tüketimiyle çevreyi yoğun biçimde etkisi altına almış bulunuyor. İnsanlar bu yüzden ormanlar üzerinde etkin bir role sahip. Oysa temel çevre sorunları olarak önümüzde duran hava, su, toprak, gürültü kirliliği ile öteki kirliliklerin önlenmesinde, hatta giderilmesinde ormanların çok büyük bir işleve sahip olduğu görülüyor. Öyleyse ormanları korumak, çevreyi korumak demek. Çevre, günümüzde öncelikle ormanları anımsatıyor insana. Çevre demek, artık orman demek. Yurdumuz, yuvamız, ana kucağımız o. Bir yaşama mucizesi orman. Eğer yok olursa orman, herkes, her şey zarar görecek. Yaşıyorsak onunla, mutluysak onunla. Yarınımız, yurdumuz orman.